İyi günler. İzmir su kaçak tespiti olarak bir su kaçak tespitine geldik. Su kaçak tespitinin yerini şu noktada belirledik. Kameradan da görüldüğü gibi. Şimdi kırıp kaçağın burada olup olmadığını hep beraber göreceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi demir borular artık çürümüş. Tek fayansla kaçağımızı yine her zamanki gibi bulduk. Su akar yolunu bulur, öz tesisat çözümü bulur. İyi günler.